Olacak, hem yerel bazda da olacak, ulusal bazda da olacak.
on sekiz Aralık iki bin on bir günü yapılan AK Parti Merkez İlçe Kongresi'nde Merkez İlçe Başkanlığı'na seçilen Emin Sarıkaya ve yönetimi yerel basın ziyaretlerine devam ediyor.
Var biliyorsunuz kendi kurumumuz.
Şimdi e, o konuda ben e, bilgilendireyim. Ulusal kanal değil. Türkiye'de üç tane, üç ayrı
Emin Sarıkaya ve yönetimi Destan T V Genel Koordinatörü Erkan Sağlam ve Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Arabacı'yı ziyaret etti. Ziyarette bir açıklama yapan AK Parti Kütahya Merkez İlçe Başkanı Emin Sarıkaya, kongreden sonra ilk ziyaretlerine basın kuruluşlarından başladıklarını söyledi. Basının öneminin çok iyi bildiklerini söyleyen Sarıkaya, görsel ve yazılı basının yaptığı haberleri dikkate aldıklarını ifade ederek basının yapıcı eleştirilerine de açık olduklarını söyledi.
Medya dediğimiz televizyonlarımız. İki tane televizyonumuz var.
Evet.
Biz öncelikle on sekiz Mart'tan sonra e, arkadaşlar yönetim ve yürütme kurullarını belirledikten sonra e, öncelikle bizi tebrik ziyaretine gelen kişileri kabul ettik. Daha sonra da ilk önce basından başladık. Bu da basına ne kadar çok önem verdiğimizin bir göstergesidir. Evet. Ve televizyon olarak da ilk defa size geliyoruz. İnşallah amacımız belli zaten. Burada başta Merkez İlçe Teşkilatı olarak veya Kütahya AK Parti Teşkilatı olarak e, yapılan çalışmaları ve hükümetimizin icraatlarını tabana, yani üyemize varıncaya kadar aktarmak bizim asil görevlerimizden bir tanesi budur. Bir yerde bu icraatlarımızı tabana, halka anlatan kişilersiniz. Tabii bu konularda <clears throat> siz her zaman yaptığınız gibi sizin öz eleştirilerinizi de veyahut da eleştirilerinizi de dikkate alarak çalışmalarımızı daha iyi noktalara götürmenin çabası içinde olacağız. İnşallah bundan sonra hep beraber Kütahya'mız için yatırım bazında, kalkınma bazında yapılması gereken neyse hep birlikte çalışmak için varız.
Evet.
Destan T V Genel Koordinatörü Erkan Sağlam ve Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Arabacı da imkansızlıklara rağmen halkın televizyonu Destan T V'nin yayınlarının en iyi seviyede devam ettiğini söyledi. Destan T V'nin internet üzerinden yayınlarının da izlendiğini söyleyen Sağlam ve Arabacı, halkın sesinin Kütahya dışında da duyurulduğunu ifade etti. AK Parti Merkez İlçe Başkanı Emin Sarıkaya ve yönetimi ziyaretinde internet medyacılığının önemine de değinildi.